Arkadaşlar selamun aleyküm. Bizim burada bir tane keçi yatıyor. Bak, yatıyor. Koyunlar da gitti. Bak koyunlar da gitti. Mışıl mışıl yatıyor valla. Ne kadar güzel yatıyor. Ha bak. Yat babam yat. Niye yatıyorsun? Ne güzel yatıyor. Arkadaşlar bakın. Ne kadar güzel yatıyor. Kaçtı arkadaşlar. Aşağı git, aşağı la. Aşağı git. Oğlum koyunlar oradadır. Aşağı git. Bak, anan oradadır bak. Hı. Kaç oğlum kaç. Aha. Anası gördü.